Üreten Türkiye.
Radyo bir İstanbul'dan merhaba. Üreten Türkiye başladı. Program yapımcımız Harun Sarı, teknik yönetmenimiz Ayberk Çanakçı, ben Süha Üner. Saygı ve selamlarımızı iletiyoruz. Değerli dinleyenler, Üreten Türkiye'de bu hafta enerji sektörü hakkında konuşmak istedik. Konuğumuz Enerji Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği, kısa adıyla ENSİA'nın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Alper Kalaycı. Alper Bey şu anda telefon attığımızda. Sayın Kalaycı, saygılar sunarız. Merhaba efendim.
Merhabalar Suha Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Önce ENSİA'yı tanıyalım biraz. Neler söylemek istersiniz?
Ee, ENSİA merkezi İzmir'de olan e, ama tüm Türkiye'ye hitap eden, temiz enerji konusundaki firmaları bünyesinde barındıran Türkiye'nin en büyük temiz enerji kümelenme derneği e, diyebiliriz özetiyle. E, temiz enerji ile kastım karbon salımı yapmayan enerji kaynakları. Yani rüzgar, güneş, jeotermal, biyogaz, biyokütle, hidrojen enerji verimliliği ve enerji depolama gibi e, konuları kapsayan şirketlerden oluşan bir derneğiz. E, an itibariyle yüz otuzun üzerinde kurumsal üyemiz, toplam iki yüzün üzerinde üyemizle e, sektörde aktif olmaya çalışıyoruz.
O halde Harun Sarı'ya e, teşekkür edelim. Doğru adresteyiz. Biraz enerji konuşalım.
Evet, teşekkürler, <laughs> sağ olun.
Bütün dünyanın gerçekten en önemli gündem maddelerinden biri. Siz enerji sektöründeki mevcut durum hakkında neler söylemek istersiniz ve enerjide ağırlıklı olan kaynaklar nelerdir? Biraz anlatır mısınız bize lütfen?
E, dün bir Mayıs itibariyle e, Nisan sonu verilerini kontrol etmiştim, çok taze. O yüzden oradan biraz bilgi aktarayım. E, Nisan sonu itibariyle enerji üretiminde, elektrik enerjisi üretiminde yaklaşık yüzde elli altının üzerinde temiz enerji kaynaklarına kavuşmuş durumdayız. Burada önemli kaynaklardan bir tanesi hidroelektrik santraller. Toplamda yüzde otuz gibi bir payı var. E, rüzgar güneş tarafında da geçtiğimiz sene içerisinde yüzde on bandını geçtik. Şu an bu iki tane kaleminde yüzde yirmi üç, yani yaklaşık artık çeyreğe yaklaştık. E, bir enerji üretiminde katkısı var e, ülkemize. E, şu an kurulu güç anlamındaki en büyük kalemimiz doğalgaz halen. E, ama doğalgazın payı yaklaşık yüzde yirmilere kadar yaklaştı, indi öyle söyleyelim. E, bir kısım kömür santralimiz var. E, onların da yaklaşık yüzde on sekiz on dokuz mertebesinde bir kurulu güçte payı var. E, ama özetle yüzde elli altılık bir temiz enerji kurulu gücümüz var. E, hidroelektriklerin başını çekmiş oldu. O yüzden orada temiz enerji konusunda doğru yoldayız diyebiliriz ülke olarak.
Şimdi ben iki üç haftada bir Trakya'ya gidiyorum Sayın Kalaycı.
Hı hı.
Orada Kuzey Marmara'dan çıkınca bütün bu söylediğiniz enerji kaynaklarını görüyorum. Önce e, Rüzgar Çatalca e, kavşağında o tribünler, sonra Hamidabad'da termik santral, işte doğalgazdan üretmeye çalışıyoruz bir şeyler ama sanıyorum bu doğaya dayalı enerji kaynaklarını biraz çeşitlendirmek gerekiyor.
Hı hı.
Ya şöyle söyleyeyim, aslında ülkemiz çok şanslı bir coğrafyada. E, çünkü rüzgar potansiyelimiz oldukça iyi. E, Ege sahilleri başta olmak üzere e, Trakya bölgesi, e, yine İç Anadolu kısmında çok güzel yerlerimiz var. Potansiyelimiz çok iyi. E, güneş anlamında güneşlenme sürelerimiz çok çok iyi. Yani Avrupa ülkelerinin İspanya haricinde hepsinden çok daha iyi pozisyondayız güneş anlamında. Bunun yanında ülkemizin jeotermal kaynakları da e, mevcut. Şu an burada yaklaşık bin yedi yüz megawatt bir kurulu gücümüz var. Bunu çok daha fazla e, arttırabiliriz. Aslında bu temel kaynakların hepsini e, barındıran bir ülkeyiz. Böyle bir avantajımız e, mevcut. E, jeotermal konusunda bir kısım geriden e, geliyoruz kurulu güç e, anlamında. Ama tekrar söylüyorum, ciddi bir potansiyelimiz e, mevcut. E, güneş anlamında şöyle bir bilgi aktarmak isterim. E, ülkemizin güneş potansiyelinin en zayıf olduğu alan e, bizim Doğu Karadeniz sahillerimiz, güneşlenme süresi anlamında. E, mesela Almanya'nın en iyi yeri bizim Doğu Karadeniz sahillerimizden daha kötü güneşlenme süresi anlamında. Yani öyle güzel bir potansiyelimiz var ülke olarak. İşte bunları değerlendirme anlamında dediğim gibi önemli bir yol kat ettik. Ama e, daha önümüzde uzun bir yolumuz var.
Ama ben Hollanda'da görmüştüm. Biraz sanki dalga enerjisinde de geriden gidiyoruz. Üç tarafımız denizlerle çevrili.
E, evet, dalga enerjisi tarafında e, şu an mevcut teknolojiler çok çok verimli değil. Yani birim elektrik üretme maliyeti anlamında. Ama denizlerimiz dediğiniz için hemen şu konuda bir bilgi vermek isterim. E, bir de biliyorsunuz yani Avrupa ülkelerinde, özellikle Kuzey Avrupa ülkelerinde görmüşsünüzdür. E, denizdeki rüzgar türbinleri var. Deniz üstü rüzgar türbinleri.
Evet, e, gömüyorlar neredeyse Baltık'a falan, doğru.
Aynen. E, o bölgelerde çünkü su derinliği de çok müsait. Hem su derinliği müsait hem rüzgar potansiyeli var. E, deniz üstü rüzgar santralleri konusunda da ülkemizin çok çok ciddi bir potansiyeli var. Yani şu an mesela ülkemizde elektrik üreten her şey, aklınıza gelen her şey yüz sekiz bin megawatt civarı kurulu gücümüz. Şu an Dünya Bankası'nın raporu diyor ki şimdi denizlerimizin kapasitesi sadece yetmiş beş bin megawatt. Yani neredeyse bir Türkiye yapacak kadar bir potansiyelimiz var denizlerimizdeki rüzgardan e, sadece. E, bununla ilgili de e, işte bakanlığımız, Enerji Bakanlığımız e, Y K alanları demiş olduğumuz alanları belirledi. Bunun üç tanesi Marmara Denizi içerisinde, bir tanesi de Bozcaada açıklarındaki bir bölge. Orada da adım adım ilerliyoruz. E, ben bir beş altı sene içerisinde ilk denizdeki rüzgar türbinlerini de sahada göreceğimizi düşünüyorum.
Biraz jeopolitik ve jeostrateji konuşalım isterseniz. Örneğin kuzeyimizde yaşanan maalesef Ukrayna-Rusya savaşı.
Lütfen.
Bunlar, bu tür krizler dünyadaki enerji potansiyelini nasıl etkiliyor? Ya da bize Türkiye Cumhuriyeti olarak fırsata çevirebileceğimiz bazı potansiyeller sunuyor mu? Ne dersiniz bu konuda?
Şimdi bu e, bölgesel krizlerin aslında hem olumlu hem olumsuz etkisi oluyor. E, olumsuz etkisi şu şekilde oluyor. E, özellikle sera gazı emisyonlarının azaltılması anlamında biliyorsunuz bizim temiz kaynaklara yönelmemiz gerekiyor. Yani bunun en başında da kömür kaynaklı santrallerimizi kapatıyor olmamız e, gerekiyor. E, bu tip krizler bunun önüne geçiyor aslında. Nasıl önüne geçiyor? Karbon emisyonlarını düşürmek tabii ki önemli. Ama özellikle Avrupa ülkeleri enerji güvenliğini daha ön plana çıkartıyor. Yani benim öncelikle enerjim olsun. Ondan sonra ben bu enerjinin kaynağının temiz mi kirli mi olduğuna bakarım e, şeklinde e, davrandılar. Bu Rusya-Ukrayna e, savaşından sonra. E, tabii ki haklılar bu durumda. O yüzden bu karbon emisyonunun azaltılması anlamında bir sekte vurdu e, tüm sektöre. E, dünya özelinde konuşuyorum özellikle. Ama bir de şu anlamda enerjinin önemi ortaya çıkmış oldu ve enerjideki bağımsızlığın önemi ortaya çıkmış oldu. Daha fazla anlaşılmış oldu bu tip savaşlar ve e, ortalığın karışık olmasından ötürü. O yüzden de biz bağımsızlığımızı elde etmek istiyorsak, çünkü ülkemizin doğal gaz kaynakları yeni e, e, şeylerin devreye girmiş olsa da sınırlı. E, petrol kaynaklarımız sınırlı. O yüzden bizim doğal kaynaklarımız sınırsız, öyle söyleyebiliriz. Kaynaklarımızı ne kadar ön plana koyabilirsek enerji bağımsızlığı o kadar hızlı e, yapma şansımız var. E, ülkemizdeki bu avantajımız olduğu için doğal kaynaklardaki e, potansiyelimiz iyi olduğu için bizim için bir avantaj e, oldu. Onu söylemek isterim.
Geçtiğimiz günlerde bir arkadaşımla yürüyorduk. Markayı söylemeyeyim şimdi. O en son model cep telefonlarından biri var.
Hı hı.
Dünyanın parasını verip aldım ama şarjı bitti <laughs> dedi. Dedim enerji olmazsa hiçbir işe yaramaz.
E, evet, evet.
<laughs> Yani aslında yaşam da böyle değil mi?
E, aslında bir de şu var şimdi Süha Bey, e, her geçen gün elektrik enerjisine özellikle ba- e, bağımız daha fazla artmaya, e, bağımlılığımız çok daha fazla artmaya başlıyor.
Doğru, doğru.
Ve şu anki konjonktür bu artmaya devam edecek. Yani şu an e, cep telefonlarımız, laptoplarımız vesaire, yani oradaki en ufak bir kesinti bile bizi rahatsız ediyor veya günlük konforumuzu e, bozmaya başladı. E şimdi biliyorsunuz yine çok gündemde olan konular elektrikli araçlar konusu.
Evet, o, o otomotive de girdi artık iyice.
Elektrikli araçlar aynen. E, yani bu bizim e, her geçen gün elektriğe olan bağımlılığımızı arttırıyor. E, bu da yine tartışılan bir konu, yani ne kadar iyi ne kadar kötü. Biz bu bağımlılığımızı düzgün yönetebilirsek ve bu elektrik enerjimizi de temiz kaynaklardan elde edebiliyorsak çok güzel, hiçbir sorun yok. Ve bu arz güvenliğini sağlayabiliyorsak, yani kesintisizlik sağlayabiliyorsak. Ama bunu, bunu...
Sohbet güzel ama yine teknik konulara dönmemiz lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, organize sanayi bölgeleri. Üretim açısından çok önemliler ama enerjinin de önemli bir kısmını bu bölgeler tüketiyor. Sizce organize sanayi bölgeleri kendi enerjilerini üretmeli mi? Üretebiliyor mu? Üretimdeki mevcut payları ile ilgili elimizde veri var mı? Buyurun efendim.
Ee, onunla ilgili elimde teknik e, resmi bir veri yok ama şunu söyleyeyim, organize bölgelerinde yer alan sanayicilerimiz e, Türkiye'deki herhangi bir alanda e, mevcut yönetmelikler gereği, daha geçen sene değişen son yönetmelikler sonrası Türkiye'nin Türkiye'de herhangi bir alanda e, rüzgar veya güneş gibi kaynaklardan elektrik üretip kendi tesislerinden mahsuplaşabiliyorlar. Bu bir çok büyük bir avantaj. E, yani mesela işte atıyorum bir e, İzmir ilindeki O S B'deki bir firma e, işte Antalya'daki bir güneş enerji santralinden elektrik mahsuplaşma hakkı e, mevcut. O yüzden benim şahsi görüş... Alo.
E, duyuyoruz efendim sizi.
Ha, çok pardon, ben bir an kesildi sandım.
Buyurun. Buyurun efendim.
Ee, o nedenle ben O S B'lerin kendi elektriğini üretmesi gerektiğini çok fazla düşünmüyorum. Daha doğrusu O S B yönetimleri e, bu işe bence soyunmamalı. Firmalar kendileri bu işe soyunup kendi yatırımlarını yapmalı ki zaten bu konuda ciddi bir istek var firmalarda. Yine son zamanlarda e, denk geldiğinizi düşünüyorum. E, birçok firma çatısına güneş panelleri koyarak kendi elektriğinin bir kısmını sağlamaya e, çalışıyor. Ama çatı alanı yeterli olmayan veya bahçe yeterli olmayan firmalar da bu sefer başka alanlarda elektrik üretip mahsuplaşmaya e, başladı. O yüzden bence organize müdürlükleri e, elektrik üretme yolunda bir şey yapmamalı ama firmaların önünde açmalı bu konuda.
Şimdi şöyle de bir durum var. Paris İklim Anlaşması, Kyoto Protokolü. Bu sadece ülkemizin değil tüm dünyanın gündeminde olan konu. Temiz ve yenilenebilir enerji, değil mi?
Evet.
iki bin elli üçü de biz hedef olarak belirledik ülke olarak.
Evet.
Bu temiz ve yenilenebilir enerji üretiminde önümüzdeki yıllarda özellikle iki bin elli üç yılına kadar belirlenen hedeflere ulaşmamız için ne gibi çalışmaları yapmamız lazım Sayın Kalaycı?
Ee, geçtiğimiz sene Enerji Bakanlığımız iki bin elli üç değil ama iki bin otuz beş senesine kadar elektrik kurulu gücüyle ilgili muhtelif hedeflerimizi açıkladı. Ee, önce bir onlarla ilgili kısa bilgi vermek isterim. Ee, mesela e, güneş enerjisinde şu an on üç e, bin megawatt civarında bir kurulu gücümüz var.
Lütfen buyurun.
Oradaki hedefimiz elli üç bin. iki bin yirmi dört senesindeyiz, iki bin elli, otuz beş. Yani on bir sene içerisinde on üçümüzü elli üç yapmaya çalışacağız. Güzel bir hedef, zorlayıcı bir e, hedef. Rüzgar konusunda da yirmi dokuz nokta altı, yaklaşık otuz e, gigawattlık bir hedefe ulaşmamız gerekiyor. Bunun beş gigawattı deniz üstündeki rüzgar santrallerinden oluşuyor. Bu hedef bir tık daha fazla olabilirdi. Yani şu an Enerji Bakanlığımız iki bin otuz beş senesine kadar e, yeni kurulacak santrallerle ilgili bir hedef e, belirledi. E, bu hedef yolunda ilerliyoruz. Tabii onun dışında yapılması gereken bence başka konular da var. Bunu e, ben e, dernek olarak da, enstitü olarak da bu açıklamaları sık sık yapmaya çalışıyoruz. E, şimdi e, Türkiye'de ilk kanun çıktığı zaman temiz enerji konusunda e, enerji kaynakları çok zayıftı. Yani yeterli lobileri yoktu, güçleri zayıftı. O yüzden rüzgar, güneş, jeotermal, biyokütle gibi tüm kaynaklar tek bir kanun altında toparlanmıştı.
Ama bugün gelmiş olduğumuz noktada sektörlerin hepsi ayakları üzerinde durabilecek bir seviyeye ulaştı. E, yeterli sayıda üretici firmalar var, montaj firmaları var, bakım ve servis firmaları var vesaire. O yüzden biz e, temiz enerji kaynakları konusunda her kaynak için ayrı bir kanun olması gerektiğini savunuyoruz. Bunun şöyle bir avantajı olacak Süha Beyciğim. E, e, her kaynağın birbirine göre dinamikleri çok farklı. Yani bir güneşle rüzgar enerjisinin işte üretim yapan firmaların e, özelliklerinden tutun da montaj kısmı vesaire tamamen farklı dinamiklere sahip. O yüzden şu an bizim ana kanunumuzda yapılan herhangi bir değişiklik, oynama bir kaynağı memnun ederken diğer bir kaynağı e, tatmin etmeyebiliyor. O yüzden bu temel kaynaklar bazında ayrı bir kanunumuzun olmasını çok önemsiyoruz. Bu ilk olarak önümüzü çok daha hızlı açacaktır.
Bu konuda var mı çalışmalar?
E, yani biz e, o konuda işte, e, kendi çapımızda lobi çalışmalarımızı yapıp bilgilendirmeleri yapmaya çalışıyoruz. E, çok yakın zamanda bir şey çıkmayabilir diye düşünüyorum ama ben bunu tekrar e, bugün bu fırsatı elde ettiğim için söylemek istiyorum. E, biz bunun e, sektör anlamında çok önemli olduğunu e, düşünüyoruz. E, iki bin yirmi dört içerisinde olmasa bile iki bin yirmi beş yılı içerisinde e, kaynak bazında ayrı kanunlarımızın olmasını da e, talep ediyoruz diyelim.
Bence anlattığınız şeyler çok mantıklı. İktidar da muhalefet de bu konuda size destek olacaktır. Umarım çıkar. Şimdi biraz da güvenliği konuşalım.
İnşallah.
Ee, özellikle ülkemiz deprem bölgesi malum. Doğal afetler, özellikle de deprem anlarında enerji arz güvenliği büyük önem arz ediyor. Bu konuyu biraz açar mısınız lütfen bize?
E, şimdi işte geçen sene yaşamış olduğumuz yüzyılın felaketinde aslında bunu gördük. E, şu anki mevcut altyapılarımız, ülkemizin tüm şehirlerinde, tüm kasabalarındaki mevcut altyapımız bu tip durumlara karşı hazırlıklı durumda değil. Ee, özellikle son birkaç yılda gelişen ve gelişmeye devam eden e, bir batarya teknolojisi var. Bununla ilgili ülkemizde de işte muhtelif üretici firmalar e, vesaire var. Bizim bu batarya teknolojilerinden faydalanarak e, bu altyapımızı bir şekilde yenilememiz, dönüştürmemiz e, gerekiyor. Dönüştürmek ile kastım şebeke bağlantısı veya trafo merkezleri tamamen devreden çıktığı durumda biz depoladığımız sistemi devreye alabiliyor olmamız e, gerekiyor lokal bir şekilde, ana şebekeye bağlı olmadan. E, şu an mühendislik anlamında, teknik anlamda yapılabilir bir konu bu. Hem maliyet anlamında da mantıklı.
Onu sorayım o zaman, madem değindiniz, vaktimiz de var.
Lütfen.
Enerjiyi depolayabiliyor muyuz?
E, enerjiyi depolayabiliyoruz tabii ki. Aslında şu an en çok kullanılan yöntem e, bataryalar. Tabii bunlar bizim e, normal işte araçlarımızdaki bataryalardan biraz daha farklı, daha özellikli, e, daha çok nasıl diyelim e, Cycle süresine sahip daha özel bataryalar. E, aslında biz enerjiyi her zaman depolayabiliyorduk. Ama şu an gelmiş olduğumuz seviyede artık bu halka inebilir seviyeye geldi fiyatlar anlamında. Bundan on sene önce bu tip bir yatırım yapmak hem zor hem de pahalı oluyordu. E, ürünlere erişmek de çok daha zordu. Bugünkü teknolojik e, gelişmeler sayesinde bu e, herkese erişilebilir bir seviyeye geldi. Fiyat anlamında çok mantıklı seviyelere geldi. E, ve e, bu akülerin yani batarya gruplarında verimleri de çok yükseldi son zamanlarda. Ama şunu da altını tekrar çizmek istiyorum. Bu konudaki sektör gelişmeye devam ediyor. Önümüzdeki yıllarda daha ucuz alabileceğimiz daha iyi bataryaları mutlaka piyasada görüyor olacağız.
Güney Kore'de çok çalışıyorlar bildiğim kadarıyla bu batarya teknolojisi konusunda.
E, aslında yani şöyle söyleyelim, e, tam sayı veremem ama yani dünyada e, belki e, en büyük otuz ülkenin, kırk ülkenin hepsi bu konu çok ciddi çalışıyor. Bu arada şey de söyleyelim hazır konu açılmışken e, Süha Bey uygun görürseniz, bir de hidrojen, e, hidrojen enerjisi var.
Estağfurullah, buyurun. Ee, evet, o çok konuşuluyor ama o ne kadar mantıklı?
Hidrojen aslında
O, o konuda durum ne, bir bilgi alalım sizden o konuda lütfen.
yani şu an Türkiye'de bir tane pilot tesis e, yapılıyor.
Evet.
E, bir Avrupa Komisyonu fonu vasıtasıyla. E, onun dışında şu an sahada çok fazla bir uygulamamız yok. Ama hidrojen önümüzdeki yıllarda bu depolama anlamında da büyük bir avantaj sağlayacak. Yani ben e, bir fazla enerjim var. E, işte rüzgardan elektrik elde ediyorum. Ama o anki tüketimin daha az. Ben fazla enerjiyi ne yapacağım? İşte bunu hidrojen elde etmekte kullanabilirim. Hidrojen vasfında bunu depolayabilirim. Hidrojene geçiş yaptıktan sonra alternatif bir, ihtiyaç olduğu zaman tekrar elektriğe dönme şansım var. Alternatif iki, hidrojeni hidrojen olarak kullanma şansım var ki şu an çünkü Türkiye'de sanayide birçok firma üretim prosesi, üretim proseslerinde zaten hidrojeni kullanıyor.
Ama belli konularda yanlış algıları da düzeltmemiz lazım.
Ee, o,
Ee, sanıyorum Karadeniz'in kıyısındaki sıvı hidrojeni enerjiye çevirme şansımız çok düşük.
e, o konuda çalışmalar var ama onun ben açıkçası biraz daha zamana ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Veya biraz daha teknolojik gelişmelerden sonra e, yapılabileceğini düşünüyorum. Aslında farklı birçok kaynak var ama o kaynakları e, kullanılabilir duruma getirmenin bir maliyeti var.
Tabii yani bir de bu enerji konusunda şey değil mi, maliyet hesabı da çok önemli.
E, şu Tabii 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 aynen. Yani ben bir elektrik elde edeyim, her şey temiz olsun ama şu anki işte piyasa fiyatının beş katı olsun mesela. E, bunun da hiçbir anlamı e, olmuyor. Hem mevcut piyasa şartlarıyla sizin mücadele edebiliyor olmanız e, gerekiyor. O yüzden bu teknolojik gelişmelere göre bazı sektörler hız kazanabiliyor. Hidrojen özelinde teknolojinin bir tık daha gelişmesi gerekiyor ki şu an bununla ilgili yine birçok üniversite e, vesaire çalışıyor. Orada gelişmeler şu an devam ediyor. E, ben ilerleyen yıllarda hidrojenin özellikle e, ağır yük taşımacılığında, gemilerde vesaire ön plana çıkacağını da e, düşünüyorum. Çünkü hidrojen sıkıştırılarak depolanabilen e, bir malzeme, bir e, Biraz öyle söyleyelim. Ama çok fazla sıkıştırmak gerekiyor veya çok fazla alana ihtiyacınız oluyor sıkıştırdığınız zaman. E, mesela bunu bir araçta kullanmak bir tık daha zor. E, bir araçtaki, binek otomobildeki hacimden ötürü. Ama bir tır veya bir gemi konuştuğumuz zaman depolama için daha fazla hacimleriniz e, mevcut. O yüzden özellikle büyük ölçekli taşımacılıkta ben hidrojenin daha ön plana çıkacağını düşünüyorum yakın zamanda.
Şimdi iki dakikamız kaldı Sayın Kalaycı. Burada ben hiç araya girmeyeyim, soru sormayayım. Siz genel olarak girişimcilik özelinde gençlere, iş adamlarına ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz? Mikrofon sizde. Buyurun efendim.
E, teşekkür edeyim tekrar. E, mesela biz geçtiğimiz sene içerisinde KOSGEB ile beraber İzmir ve Manisa illerinde bir girişimcilik destek programı e, oluşturduk. Sırf temiz enerji özelinde bir destek e, programı ve bu tip programları e, arttırarak devam etmemiz gerekiyor. Bunun bir bilincindeyiz. Şimdi şöyle söyleyelim, enerji konusu e, demin de konuştuğumuz gibi e, hepimizin bağımlılığın arttığı bir e, alan. O yüzden e, hangi sektörde olursanız olun, ne iş yapıyorsanız olun, artık elektrik enerjisine ciddi bir bağınız mevcut. Temiz enerji kaynaklarının en büyük özelliği tüketimin olduğu noktada üretme şansınızın olması. Eskiden böyle değildi. Yani biz ülkemizin doğusundaki barajlarda elektrik üretip ülkemizin batısında nüfusun vesairenin olduğu yerlerde kullanıyorduk. Çünkü o yıllarda, yani elli altmışlı yıllar teknoloji buna el vermiyordu. Bugün geldiğimiz noktada tüketimin olduğu yerde üretmek çok daha önemli. Bununla ilgili çok farklı inovatif çözümler ortaya konulabileceğini düşünüyorum ben. Yani bu tip sistemlerin rüzgar, güneşin kombinasyonu, bunun depolama sistemleriyle beraber üçlü kombinasyonları, bunun daha işte portatif hale getirilmesi vesaire gibi konularda çok fazla değişik çözümlerin bulunabileceğini e, düşünüyorum. E, bununla ilgili çalışacak e, her türlü işte üniversite öğrencisi olur, doktor öğrencisi olur veya genç mühendislerimiz olur. E, o tip arkadaşları da her zaman desteklemek, desteklemek isteriz. E, direkt ENSİA üzerinden bizlere ulaşabilirler. Bu konuda ciddi bir e, eksik olduğunu e, düşünüyorum ülkemizde. Ve burada ciddi bir şey var. E, gelişecek bir potansiyelimiz var e, diyorum.
Yani gençler çalışsın biz burs veririz mi diyorsunuz?
E, burs da veririz, projelerini de destekleriz, projelerini sponsor da buluruz. Daha sonra projelerini yatırımcı da buluruz. Projeleriyle ilgili onlara mentörlük de veririz. Bu arada hemen şunu söyleyeyim Şükrü Bey, zamanımız var.
Bitiyor süremiz. Son cümlenizi alayım lütfen.
Ha, tamam. Zaten biz mevcut üniversitelerde birçok böyle Ideathon adını vermiş olduğumuz çalışmalar organize ediyoruz. Yani öğrenci arkadaşların kafasındaki fikirlerin geliştirilmesine katkı e, koyuyoruz. E, bu tip katkıları da koymaya her zaman e, açığız diyerek
Sayın Alper Kalaycı çok teşekkür ederiz. Saygılar sunarız efendim.
teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. İyi yayınlar.
Üreten Türkiye'de Enerji Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği kısa adıyla ENSİA'nın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Alper Kalaycı'yı ağırladık. Harun Sarı, Ayberk Çanakçı, Süha Üner saygı ve selamlar sunuyoruz. Hoşçakalın.
Üreten Türkiye.